Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çiğden patlıcan konservesi nasıl yapılır bu tarifi paylaşacağım. Püf noktalarıyla mevsimindeki gibi taze ve oldukça lezzetli patlıcan konserveleri yapmak için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Konserve için Urfa patlıcanı kullandım. 2 kilo civarı. Yine Urfa biberi kullanıyorum. Yaklaşık yarım kilo. Yarım kilo kadar da kapya biber ve bol sulu domates kullanacağım. 5-6 adet kullandım. Yetersiz görürsem biraz daha ilave yapacağım. Öncelikle patlıcanları hazırlayarak başlıyoruz konservenin yapımına. Uç ve baş kısımlarını kesmiş olduğum patlıcanları alacalı olacak şekilde soyuyorum. Soymuş olduğum patlıcanları ortadan ikiye bölüyorum ve küçük küçük olmayacak şekilde biraz irice olacak şekilde küp küp doğruyorum ve derin bir kabın içerisine aktarıyorum. Bu tarif çok eski bir tariftir. Benim çocukluğumda da eskiden bu şekilde yapılırdı kışlık hazırlıklar. Şimdi çok önemli bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Değerli takipçiden öğrendiğim gibi, tavsiye aldığım gibi şekerle patlıcanların acısını çıkartıyorum. 2 yemek kaşığı şekeri patlıcanların üzerine döktükten sonra üstüne geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Tuzla kesinlikle bekletilmiyor. Eğer tuzla bekletilirse patlıcanlarda böyle ekşi, ağır bir tat oluyor. Bunu detaylıca teyzemden öğrendikten sonra sizlere aktarmak istedim. Şekerle ıslattığınızda da çok güzel bir şekilde acısının çıktığını göreceksiniz. Şimdi üzerlerine ağırlık bırakıyorum ve bir kenara kaldırıp yaklaşık 20 dakika boyunca acı suyunu salmasını bekliyorum. Patlıcanlar bir kenarda beklerken biz de hızlıca biberleri hazırlayabiliriz. Yine klasik bütün biberlerin iç bölümlerini temizliyoruz. Eğer çekirdeklerinden benim gibi hoşlanmıyorsanız tekrar yıkayıp çekirdeklerinden kurtulabilirsiniz. Biberlerin çekirdeklerini temizledikten sonra iri iri olacak şekilde doğramaya başlıyorum. Konservede kullanacağınız biberlerin iri ve etli biber olmasına dikkat edin lütfen. Kaynadıktan sonra ve yemeği pişirirken de yemeğin içerisinde biberler kaybolmasın. Dilerseniz çarliston, dilerseniz benim gibi böyle etli ya da acılı biber kullanabilirsiniz.
Yeşil biberleri hazırladıktan sonra kapya biberleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Yine çekirdek bölümlerini temizledikten sonra çok ince olmayacak şekilde doğramaya başlıyorum. Evet, kapya biberlerimiz de hazır. Şimdi domateslerin kabuklarını soyup ufak ufak doğradıktan sonra bir kaba alıyoruz. Videoda da gördüğünüz gibi hem sivri domates hem de yuvarlak domates kullanıyorum. Bunlar yine Urfa'ya ait, Urfa'nın yerli domatesleri. İkisinden de kullanmak istedim. Biri gayet etli, diğeri de sulu domatesler. İkisini birden soyduktan sonra minik minik olacak şekilde doğruyorum ve artık şişeleri doldurmaya başlıyorum. Kabuklar ziyan oldu diyecekler için de ben kabukları asla çöpe atmıyorum. Mutlaka bir şekilde değerlendiriyorum. Şimdi rondoya aldığım kabukları güzelce çektiriyorum ve birazını konserve suyuna ilave ediyorum. Birazını da kabukların en sulu bölümünü de buzluğa kaldırıyorum ve sonrasında sos yapımında ve ketçap yapımında kullanıyorum. Gördüğünüz üzere gayet koyu ve güzel bir suyu var. Şimdi bir miktarını konserve için ayırıyorum. Geri kalanını buzdolabı poşetine yerleştirip daha sonra kullanmak üzere buzluğa kaldırıyorum. Evet, bütün sebzeler hazır. Şimdi 20 dakikadır beklemekte olan patlıcanları sıkarak acı suyunu alıyorum ve bir süzgece yerleştirdikten sonra şişelerin hazırlığına geçiyorum. Patlıcanları mutlaka böyle sıkarak acı suyunu, içine emdiği suyu almayı ihmal etmeyelim. Gördüğünüz üzere gayet rahat bir şekilde suyunu bırakıyor. Çok böyle sıkıp da tamamen parçalamaya hiç gerek yok. Elinizden geldiğince suyunu almaya özen gösterin. Evet, gördüğünüz üzere patlıcanlar şekerli suda da acı suyunu bırakıyor. Şimdi hızlıca şişeleri hazırlıyorum ve konserveleri dolduruyorum. Vermiş olduğum malzeme listesinden 6 adet birer litrelik şişe çıktı. Bu şişeleri tıka basa şimdi sizlerle birlikte doldurmadan önce içerisine kaynar su döküp hepsini güzelce bu kaynar su ile çalkalıyorum. Öncesinde bulaşık makinesinde güzelce dezenfekte etmiştim ama mutlaka bu işlemi yaparım.
Şişelerin tamamı hazır. Şimdi bir kabın içerisinde fazla fazla kapak dolduruyorum bozulma ihtimaline karşı ve üzerini geçecek kadar kaynar su ilavesi yapıp kapakları 15-20 dakika kadar bu kaynar suyun içerisinde bekletiyorum. Öncesinde ben 4 şişemi doldurdum ve son 2 şişeyi de sizlerle birlikte doldurmak istiyorum. Gördüğünüz üzere kapak boğumunu geçti. Hınca hınç doldurdum çünkü biraz pişecek bu konserveler ve haliyle bütün sebzeler çökecek. O yüzden tıka basa doldurmaya dikkat ediyoruz. Şimdi sizlerle birlikte önce zeminine domates, sonra patlıcan, sonra kapya biber, yeşil biber olmak üzere sıralı bir şekilde bolca malzemelerden dolduruyoruz. Patlıcanlar oldukça dayanıklı olduğu için ve gerçekten çok yer kapladığı için, hacmi yüksek olduğu için böyle bir havan tokmağıyla yerleştirebilir ya da parmağınızla bastırarak biraz daha az yer kaplamasını sağlayabilirsiniz. Mutlaka bu işlemi yapın. Çok patlıcanları ezmeden baskı yaparak şişeye iyice yerleştiğinden emin olun. Patlıcanların üzerine kapya biber ve yeşil biber ilave ettikten sonra birkaç tane daha patlıcan sıkıştırıyorum ve en üstüne de bolca domates ilave ettikten sonra diğer şişeyi de doldurup kapakları sıkı sıkı kapatma aşamasına geçiyorum. Domatesi doldururken suyundan da doldurmaya özen gösterin. Zaten biraz da patlıcan sulanacak pişerken domates de iyice suyunu salacak ve konservemiz susuz kalmayacak. Yarı yarıya su olması yeterli olacak. Önemli olan burada bir miktar pişirmek ve kapaklarını sıkı tutturabilmek. Gördüğünüz üzere iyice bastırıyorum ve bir kenara alıp diğer şişeyi de doldurduktan sonra teknikleriyle, püf noktalarıyla kapak kapatma sistemine geçiyorum. Evet, bütün konserve şişeleri hazır. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde tuz da ilave etmedim. Kesinlikle konserve patlıcana ve konserve domatese teyzem asla tuz ilave etmez ve gerçekten ilk günkü gibi taze tüketiriz. Şimdi şişelerin kapak boğumlarını temiz bir bezle siliyorum ve kaynar suda bekletmiş olduğum kapakları da iyice kuruladıktan sonra iki geri bir ileri tekniğiyle kapakları sıkı sıkı tutturuyorum.
Konserve ya da reçel hiç fark etmez. Kavanoza dolduracağınız kışlık hazırlıklarda mutlaka kapak boğumlarını iyice temizleyin ki gıda artığı kalmasın ve kullanmış olduğunuz kapaklar yeni olsun. Benim gibi bu şekilde kaynar suda beklettikten sonra iyice kuruladıktan sonra gördüğünüz gibi iki geri bir ileri tekniğiyle kapakları sıkı sıkı kapatıyorum ve boyunu geçecek bir şekilde bir tencereye yerleştirdikten sonra kaynatmaya başlıyorum. Konserve kavanozları için benim için en uygun tencere uzun bir düdüklü tencereydi. Bunun için zemine bir bez yerleştirdim ve 3 adet kavanozu yan yana dizdikten sonra kapak boğumunu geçecek kadar sıcak su ilavesi yaptım. Bu çok önemli. Biz kavanozları ters çevirmeyiz. Mutlaka kaynarken içindeki sıvı miktarı tencerenin içerisine akar. Çünkü ilk etapta kapaklar tutmadığı için içindeki sıvı dışarı çıkmak zorundadır. Bunu asla ihmal etmeyelim. Bakın su kapak boğumuna geldi. Bu kadarı yeterli. Şimdi üzerine kalın bir bez yerleştiriyorum ve birazını da kavanozların arasına sıkıştırarak birbirlerine vurarak kırılmalarını ve çatlamalarını engelliyorum. Şimdi üstüne bir de ağırlık bırakıyorum ve orta hararette kavanozları kaynatmaya başlıyorum. Evet, su kaynamaya başladı. Şimdi 25-30 dakika boyunca bu şekilde kaynatmaya devam ediyorum ama ocağın altını kısıyorum. 25 dakika sonunda artık ocağın altını kapatıyorum ve tencerenin içerisindeki su soğuyana kadar mutlaka içerisinde şişelerle birlikte, kavanozlarla birlikte bekletiyorum. Şimdi ılık hale geldiler. İçerisinden kavanozları çıkartıp kalın bir havlunun üzerine yerleştirerek üzerini örtüyorum ve sabaha kadar hiç dokunmadan bu şekilde dinlendiriyorum. Evet, bir gece sonrasında o günün sabahında sizlerle birlikte kavanoz kapaklarını kontrol ediyoruz. Gördüğünüz üzere kesinlikle şişeler yani kavanozlar tepe aşağı değillerdi. Bu çok sağlıksız ve gerçekten bu şekilde de kapaklar gayet iyi bir halde tutuyorlar ve bakın sizlerle birlikte kontrol ediyoruz. Hepsi içine güzelce oturmuş ve kapaklar sıkı sıkı tutmuşlar. Ben bütün konservelerimi bu sistemle yapıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Hem sağlık açısından hem uzun ömürlülük açısından bu yöntemi sizler de mutlaka deneyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.